Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi önümde bir tas var ve bu tasın önünde üzerinde rakamlar yazan toplar var. Bu sayıları rastgele çekeceğiz ve önümüzdeki gördüğünüz kağıtlardan çektiğimiz numaranın olduğu kağıttaki cezayı seçeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu arada sizlere konuğumu davet etmek istiyorum. O geleceğin Twitcher'ı. <laughs> O bundan sonra videolarda daha çok göreceksiniz o kişiyi. Bahadır Özdemir. Buyurun buyurun buyurun. Hoş geldin.
Siyasetçi.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Bahadır'la bugün bu oyunu oynayacağız. Bakalım neler olacak. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Bildiğin gibi iş güç.
Prodüksiyon muhteşem. <laughs>
Aynen. Alta defa koymasaymışsın daha iyiymiş.
İş güç. İşin gücün var mı?
İş güç. Yok, o da yok.
<laughs> Yatıyoruz işte.
Ya diyorsun.
Evet.
Olacak. <laughs> Öyle umut ediyoruz.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Bugün çok çılgın, zor challenge'larımız var. Çok zor cezalarımız var. Bazıları çok sıkıntılı. Umarım bana gelmez diyorum. Evet. Buyurun başlayalım. Kim başlasın? Taş, kağıt, makas.
Tamam.
Her zaman gibi. üç, yok üç olan.
Bir de. Bir bir.
Yok üç olan.
Bir olsun.
üç olsun.
Tamam hadi.
<laughs> üç sıfır.
Ya abi nasıl nasıl direkt kaybedebilirim ya?
üç sıfır. Buyurun, buyurun.
Başlayalım hadi.
Elini al, karıştırarak.
Gözlerimi kapattım.
Aynen, aynen. Güzel, güzel, güzel.
Aldım bunu. Açıyorum.
Kaç?
İki numara.
iki numara arkadaşlar.
Şöyle. İki numara.
Evet, hadi bakalım.
Aa, iki numarayı alalım.
iki numarayı alalım.
<laughs> Ya.
<laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ya. Dur, böyle gösteriyorum. Tıraş köpüğü.
Evet, tıraş gibi. Evet, tıraş gibi.
Ya abi bir, bir söyleseydin.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
İğrençti ya. İğrençti yani.
Tamam hadi hadi sen bir git gel bakalım.
Kapıyı açsan daha iyi olacak.
Evet, kapıyı açayım mı?
Kapıyı aç.
Açmıyorum, hadi hadi. <laughs> Dur dur, tamam açma açma, ben açarım.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Evet, devam ediyoruz gördüğünüz üzere. <laughs> ne ne düşünüyorsun?
Temizlendim ya. Çok ani yaptın. Ani olmasa tamam da. Burnum falan kaçtı ya. Tıkandı burnum.
Eee şimdi <laughs> şurada da var.
Bak şurada tıraş köpüğü. <laughs> Nedir ya? Neyse hadi bakalım.
Aa!
Ne?
dokuz.
dokuz.
dokuz arkadaşlar.
Açayım mı? Acı biber.
Acı biber. Yani şöyle bir şey var.
Ah.
Acı biber bir ısırık.
Yo, tamamı. Ya tamamen. Her şeyde tamamı.
Ama çok kötü bu.
Tamamı, her şeyde tamamı.
Tamamı.
Tamam, onda da tamamı ama çöp kovasıyla tamamı.
Tamam.
Yani çöp kovası olacak.
Tamam.
Hala burnumun içinde hissediyorum.
İş, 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 iş benim tarafıma dönünce ben şey oluyorum böyle, korktum da.
Hadi. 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 Ya bir şey yok ya. Isır. Isır. Tamam. Ne yapıyorsun? Ver. Çöpe atalım bence. Ye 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 ye. Hadi ağzını kapatıyorsun bak böyle. Eh, yiyorsun.
Ne oluyor lan? Bir şey yok. Hadi devam edelim biz. <laughs> Ne oldu oğlum?
Su su vallahi su.
Ciddi misin? Bu ayran iç, ayran gibi bir şey iç. Acı şey yapar ayran. Suyu daha da şey yapar. <laughs> Gözlere, gözlere bak. <laughs> İyisin mi? Dur süt süt.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben yaklaşık bir on dakikadır ölümle cebelleşiyorum. Hala <laughs> yani hayatımda gördüğüm en kötü acıydı. Hala ağzım dönmüyor çünkü ağzım yanıyor ama devam edelim. Çünkü bataryanın şarjı biterse yarıda yitir, o yüzden hızlı hızlı devam etmeye çalışıyoruz. Buyurun sıra sizde. Çek.
Dişim kırması. Çektim. Bir numara. Ya abi tahmin edebiliyorum bir numarada ne olduğunu. Ya yine mi ya? Ya abi yine mi ya? <laughs> Tıraş köpüğü. Dur göstereyim bir dakika, göstereyim. Tamam bir, iki, üç. Hmm.
<laughs> Aa, çok iyi.
Bu ne be?
Evet Bahadır Bey, düşün, ne düşünüyorsunuz? İkinci defa aynı şeyler.
Galiba artık bir bana mesaj bu. Sakalını kes mesajı olabilir.
<laughs> Olabilir, hadi.
<laughs> Ben yıkamaya gidiyorum. Kapıyı aç. Arkadaşlar yani yüzümde ne var ne yok. Bir şey var mı yüzümde?
Şey yok, güzel.
Tamam. Bu ne ya?
Devam ediyoruz.
İkinci kez geldi.
<laughs> Ben korkmaya başladım.
Hadi bakalım. Ben sen şu kola. Kolayı istiyorum ben. Allah'ım ne olur kola.
Videonun sonunda çıkarsa sıkıntı olmaz ama şimdi çıkarsa daha iyi olur.
Tamam hadi.
beş.
<laughs> Tahmin ettiğim şey. <laughs> Tahmin, tahmin ettiğim şey. Tıraş köpüğü var. <laughs> Alalım şunu.
Hayır ya. <laughs>
Hadi hadi.
Çiğ yumurta iç.
Bak yemeli şeyler, içmeli şeyler hep sana geldi. Farkındasın ha?
Ama daha dur, daha nelerimiz var.
Doğru.
Oo.
Hadi heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Niye seçiyorsun?
<laughs>
Ya bak. Ta... Ya gel gelmeyecek ki, inanıyorum ben kendime. Kendime güveniyorum.
Aa, ya gelecek.
Gelmeyecek, o bana gelmez.
Gelecek.
Hı.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çiğ yumurta.
Gelmeyecek bana.
Valla bir, iki, üç, üç tane daha aynı şeyi çekemem.
Ya bak tuzlu suya kabulüm.
Midemi bozamam artık yani.
Yok. O zaman e, kola senin olur.
İçiyorum.
Paslar daha gelmedi değil mi?
Paslar hiç gelmedi.
Ya abi midesiz misin ya?
Çok kötü ya.
Gerçi bunu içenler de var yani.
Yani şöyle bir şey var. Yut, e, yutarken zorlanıyorsun çünkü hepsini bir anda yutmaya çalışıyorum ki hızlı yutulsun.
Sağlıklı bir şey mi bilmiyorum. Sağlıklı bir şey.
Ama yutarken boğazıma takıldığı için böyle falan oldu. Onun dışında sıkıntım yok. Devam ediyoruz. Buyurun. Üçüncü.
Tıraş köpüğü bittiğine göre mutluyum. <laughs> Hadi bakalım. sekiz. sekiz. sekiz ne acaba? Dur atalım şunu şuraya. Bak gördün mü? Bak şuna görüyor musun? Pas. Pas. Pas.
Dört. Dört.
Ne var biliyor musun tahminim?
Ya ama hayır ya. Of.
<laughs> Getiriyorum.
<laughs>
Getiriyorum.
Hadi arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere şöyle bir olay var. İlk önce bir elimizi sıvayalım. Şey üstüme gelmesini istemiyorum.
Bunun bir amacı ne? Onu anlat.
Şimdi bunun amacı ne? Normalde bilirsiniz kola elinize değdiğinde yapış yapış olur. Yapış yapış olunca elinizi yıkamak istersiniz çünkü çok sinir edici bir şey. Biz de şimdi iki elimizi aynı anda yaparak yani o sinir bozucu şeyi zaten video sonuna kadar bekleyecektim.
Ama biraz beklesin yani.
Bunu konuşmadık ama bu benim aklımdaydı.
Tabii. Bir de şey e, elinde böyle bir dört beş saniye beklesin orada.
Böyle zaten şöyle tamamen içine sokup böyle bekleteceğiz. O yüzden zaten yakın çekimi şu an aldık. Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine durduruyorum. Yakın çekim kameramızın çektiği videolarda sıkıntı olduğu için yakın çekim videolarını koyamadım. Kusura bakmayın. O yüzden tek kamera açısıyla izleyeceksiniz. Evet, izlemeye devam edebilirsiniz. Kusura bakmayın. Bir sonraki videolarda daha dikkatli olacağız. İyi seyirler. Hazırsanız başlıyorum. <laughs>
Ne yap hadi. Böyle bir elini şey yap. Özellikle parmak araların. <laughs> Parmak.
Yeter mi?
Yok yetmez. Biraz bilek dedik ama. Um, iğrenç. Elini hiçbir şey yapmıyorsun, tamam mı?
İğrenç. Şu an ıı, şu an ıslak olduğu için sıkıntı yok. <laughs> Ama biraz sonra kuruduğunda neler olacağını siz zaten hepiniz biliyorsunuz. Herkes yaşamıştır bunu. Ya kurudukça yapış yapıştığı daha da belli oluyor. Aa! <laughs>
Yapış yap. Bir hissedebilir miyim?
Hayır.
Harbiden yapış yapış.
Lan birbirine yapışıyor.
Ben roleplay yapıyor zannediyorum da.
<laughs> Lan neyini roleplay, sen yaşamadın mı bunu?
R P. Ya yaşadım da şimdi oğlum harbiden yapış yapış ya.
İstersen dene. <laughs>
Yani sinir bozucu yani böyle ağır bir ceza değil ama sinir bozucu bir ceza.
Tamam hadi kaldır hadi. Ey YouTube.
Ya ne bu neye seçtin iş?
<laughs>
Ben yapıyorum hadi.
Hayır ya, pas gelmesin lütfen. İkinci pas.
Gelecek gelecek. Tıraş köpüğüyle kurtaracağım. Bir şey diyeyim mi? Senin ben Allah cezanı. Ya abi. Dur benden uzak dur.
İyice yapışıyor var ya.
Aldım şunu ya. yedi. Buraya da yapışmış biliyor musun? yedi. Şöyle göstereyim. yedi numara. Buradan pas.
Pas değil. Aa, oho!
<laughs>
<laughs> Ya hayır ya. <laughs> Sonuncu pas.
Pas. Pas.
Bir tane daha var, pas var arkadaşlar.
Şöyle onu da atalım.
Tamam, şu saçımı biraz kaldırsana.
Bir şey diyeyim mi? Niye? <laughs> Dur, dur.
<laughs> Sence tamam tamam öyle.
Dur şuraya da kaldır.
Yeterli. Arkadaşlar son bir pas daha var. Onu kurtarmam lazım. Yoksa yani sadece iki cezayla, sadece gerçi bir cezayla, sadece tıraş köpüğü cezasıyla kurtarmış olacak ve bütün cezaları ben çekmiş olacağım. O yüzden lütfen artık güzel bir şey gelsin.
Gelir gelir. Evet gelir şu an.
Pas gelsin ya.
Gel, gelir gelir.
Pas gelsin.
Geliyor. Sıfır.
Sıfır.
Sıfırda ne var?
İş lan. <laughs>
Pas ya.
Pas, pas arkadaşlar, pas, bu kadar bitmiştir.
Dur. Ee, son pastı.
Ne kaldı?
Ya, tuzlu su, çiğ yumurta.
Tuz.
Ben Allah'ım ne olur tuzlu su gelir ya.
Hadi hadi. Hadi hadi hayır.
Allah'ım ne olur tuzlu su gelir ya.
Lütfen çiğ yumurta gelsin. Lütfen ya. Lütfen çiğ yumurta. Çiğ yumurta.
Altı numara. <laughs> Ya abi.
Hayır.
<laughs> Tuzlu suymuş, bir dakika. <laughs> Tuzlu.
Ya hayır ya. Oo.
Bir dakika, tam göstermedim. Tuzlu su iç. Ya çiğ yumurta yine sen. Da koymuyor.
Değişecek mi?
Yok hayır.
Kesek arayı.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. İkinciyi de göm. Sağlıklı bir şey. Ellerin yapış yapış değil mi?
Şu kıllar özellikle gelince şu üstte dokunsana.
Ama
Şuraya üstte.
şunu da göstersene. İçinde cidden şey var mı?
Tamam arkadaşlar, yani sonuç olarak üç de bana kaldığına göre
Şimdi ikimiz de aynı anda fondip yapalım.
aynı anda. Tamam, bitecek zaten o suyum.
Tamam.
Çiğ yumurta arkadaşlar. Ha bu arada durun. Bu su normal su, ben biraz buna tuz eklemek istiyorum.
Ya bak videodan önce bunları kesip atmayacaksın değil mi? Getir hadi hadi koy. Ben ona da kabulüm. Oğlum ama çok iğrenç olacak ya. Boğazımı yakar mı peki e, doktor bey?
<laughs> Yok, boğazınızı yakmaz ama dil. Dilinizde çok fena bir tuz hissedeceksiniz.
Bayağı bir susayacağım akşamları galiba.
Aa, aa, tuzlu su.
Orası da ayrı bir şey. Evet. Tebrik ediyorum doktor bey. <laughs> Ya abi bir de elleri yapış yapış.
Üstü daha yapmış biliyor musun? Üstleri daha yapmış.
Aynen üstü daha yapış. Tamamdır.
Tamam yeter.
Ya yeterli. Ben bu kamerayı buraya koyuyorum.
Ya oğlum bir de en kötüsünü getirmiş, sana az bırakmıştım.
Ya.
Asıl sen şuna bak.
Ya.
Hayır. Bu yılbaşı çekilişimiz.
Öncelikle bir sohbet edelim. Milli Piyango bileti aldın mı?
<laughs> İkiz şey ne?
Ne anlatıyorsun sen? Tamam yeter bu kadar.
Adılım aldı. <laughs> Arkaya bir hüzünlü müzik koy.
Hadi içelim. <laughs>
Arkadaşlar lütfen bize abone olmayı, like atmayı ve daha çok bundan istiyorsanız aşağıdan
Ya, <laughs> ya tamam hadi yapalım hadi. Ya of tamam.
Hayır. Buraya gel.
Çok kötü. Senin boşunu dinlemekten daha kötü.
<laughs>
Oğlum çok kötü. <laughs> Abi çok kötü. Emre'nin boşundan daha iyidir dedim.
Tamam. Arkadaşlar şakası bir yana daha çok bu tarz video için aşağıdan videoyu beğenip yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunları yapmak için bayağı uğraşıyoruz. Daha güzel içeriklerimiz var ama onları daha da ilerlediğimiz, yükseldiğimiz zamanlarda saklıyoruz.
Daha kötü.
O yüzden daha ne kadar çabuk ilerlersek o projeleri, o, o videoları daha hızlı görebilirsiniz.
Şunu.
O yüzden umarım kanala abone olmayı unutmazsınız.
Bu konuştuğun kısmın birçoğu atlandı bu arada.
Şans toplarına...
<laughs> Onu da söyleyeyim.
Evet. Niye atlandı?
Atlarlar. Yani arayı kim dinleyecek ki oğlum? Yani insanlar ceza görmeyi seviyor, anlatabiliyor muyum?
Tamam hadi.
Bir ya da Sagopa'yı.
<laughs> Bunu tüm YouTube camiasına içiyoruz. Bunu tüm YouTube camiasında ceza çekenlere içiyoruz.
O zaman bırakalım. <laughs> Hadi kameralar önünde anlaşma. O zaman şöyle bitirelim mi? İkimiz de birbirimize son yılın şerefine sert olmasın ya. Gözünü seveyim.
Arkadaşlar umarım beğenmişsiniz. Daha çok video için aşağıda videoyu beğenmeyi kanalıma. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>
Ya abi hadi ya.
Gözünü kapatmak istersen kapatabilirsin.
<laughs> Ne yapıyorsun? Fantazi mi bu?
<laughs> Fantezi.
Bu nasıl bir fantazi? Artı on sekizi yiyeceğiz ya, yapma şunu. Bu ne? Ya bak şuna bak ya. Abicim biraz da şuralardan alır mısın lütfen? Aynen oralara da sürer misin? Aa, tamam yeterli ya, yeterli ya.
Aa çok iyi ya.
Gel hadi.
Sürmesi yemin ederim çok iyi.
Sürmesi iyi de ben hiç tatmadım. Ya sesim gitti. Ben, ben hiç tatmadım. <laughs> Şunu al, şunu al biraz al şunu. Ya. <laughs> Ya hadi gidelim ya. Kapat videoyu ya.
Kapat.
Böyle mi kapatalım?
<laughs> Kameraya şey bak, aynaya bak aynaya. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere.
Ya abi.
Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Ya abi kulağıma yapma. Kulağıma kaçtı ya. What the fuck. Ah. <laughs>
Sakal yap kendine.
Oğlum kulağıma girdi. Hadi acil lazım bana. Acil.
Evet tamam.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Ben de saçıyorum. <laughs> Kapıyı açamıyoruz.
Muhammed. <laughs>